Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü Resulullah.
Oldu mu?
Şimdi multiplayer, competitive. Şuraya yapıştırıyorum. Geldim. Anında buradasın.
Geldim. Allah!
Bismillah. <laughs>
Oğlum bu tip ne lan senin böyle?
Nasıl bir şey?
Kanka maymuna benziyorsun.
<laughs>
Beyaz bir maymuna benziyorsun. Ben nasıl bir şeye benziyorum?
Sen beyaz bir Teletubby'ye benziyorsun. Oha, eğilince ne oluyor lan öyle? <laughs> Kafası eziliyor.
<laughs> Aynı senin de öyle.
Allah'ım yarabbim.
Başlat.
Sen bizi koru. Oğlum bak şimdi peşimize düşecekler birden.
Oğlum şu pembe şey var ya, Allahu Ekber.
Ananı sikeyim.
Oğlum o morlar var ya, tam şerefsiz ha.
Dur bak beraber gidelim.
Bu nasıl bir oyun ya? Teletabi'den <gasps> Oğlum o, <laughs> oğlum o neydi öyle?
Ananı sikeyim. Oğlum dur lan dur dur. Gel, yakınıma gel. Gel şuraya gideceğiz.
Oğlum nereden biliyorsun nereye gideceğimizi lan?
Bilmiyorum, bir yere <laughs> gidiyoruz işte. Allah nereye götürürse.
Oğlum etrafına iyi bak, bir yerden fırlayacak bunlar.
Allah'ım yarabbim. Sen bizi koru. Ananı sikeyim, bu neydi?
<gasps>
Oğlum lan.
Berkcan, o pembe şeyleri toplamamız lazım değil mi?
<laughs> Aynen pasta gibi mi, ço- çorba mıdır nedir, onlardan toplayacağız.
Ben çorba diyorum lan.
Oğlum çok korkunç yerler lan buralar.
Harbiden.
Oy. Shift'e basarak koşabilirsin.
Sağda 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 iki kişi geliyor.
Ananı sikeyim, kaç kaç kaç.
<laughs>
Gel lan, burada bir şey var burada.
Çorba işte, al onu.
Aldım.
Aldım ben de. Oo, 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 kalp krizi geçireceğim. Erken geliyorlar mı lan?
Onlar yakınlaştıkça korkunç bir şey de çıkıyor ha. Gel gel şöyle köşelere gel.
Aynen bir ses geliyor sanki Jaws'ın müziği gibi.
Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum buralar ne lan böyle?
Oğlum sus, az önce kalp krizi geçirdim ya.
Ay.
Bir daha o resim çıkarsa var ya.
Ananı sikeyim. Nerede o? Orospu çocuğu.
Oğlum o ne?
Oğlum köşede sıkıştırdılar lan bizi.
Sağdan. Berkcan önüne iyi bak, tamam mı?
Allah'ım yarabbim. Lan arkamız önümüzden çıkacaklar kesin ya.
Önümden çıkarsa var ya senin önlerine atarım bak. Oğlum nasıl bir oyun lan bu?
Gel gel gel.
Geliyorum. Oğlum sen ne yaptın, bu oyunu nereden buldun ya?
<laughs> Yemin ediyorum şu an yaşı, yaşadığımı hissetmiyorum ya.
Oğlum.
Şimdi çıkmadı çıkmadı ya, daha korkunç bir şey çıkacak birazdan.
Abi ben çıkmayınca korkuyorum zaten. Şu an çok pis tırsıyorum ben.
Ananı sikeyim.
<gasps> Oğlum bu ne lan?
Gel lan gel buraya gel.
Oğlum ben korkacağım.
Şimdi daha şey var abi burada. Müzik girdi yavaştan.
Oğlum bu nasıl bir oyundur ya? Allah!
Allah. Oy. Hani arada sırada çıkıyor ya, daha korkunç oluyor böyle. Hep çıksa tamam alışırız da.
Kanka bu böyle ağaçlar falan kafamıza devrilme gibi bir olasılığı var mı?
Yok galiba. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya oğlum ben bir de bak bendeki yürüye bak. Ben diyorum gel gece map'inde oynayalım diyorum.
Ananı sikeyim.
Ay astrolojik Allah.
<laughs>
Oğlum sen ağlıyor mu gülüyor mu belli değil zaten. Ben senden korkuyorum.
Arasında bir şey lan. Sen yine sakinsin ha, benden az korkuyorsun.
Oğlum bende cesaret var.
Alışkınsın sen tabii.
<laughs> Gel şu Allah Allah.
Gel gel şöyle. Ananı sikeyim yine çıktı. Yakınlaşıyorlar galiba. Orospu çocukları. Oğlum neredesin lan?
Sen neredesin? Dur bekle.
Oğlum tek başıma kaldım. Gel gördüm seni, gördüm.
Neredesin? Allah.
Buradayım.
Berkcan bu sen misin?
Bunu buyum buyum gel.
Sensin değil mi? Gel. Oğlum seni teletubbies falan zannediyorum arada sırada.
<laughs> Ya bir de ben geçen Yunus'la oynuyoruz. Yunus sandım gittim mor şeymiş var ya.
Ay Allah'ım. Oğlum iyi bak etrafına bak. Bir daha resim çıkacak şimdi bak. Bak. Bu sefer sarılı çıkacak eminim buna.
Bunların evi var ya T R T'lerin işte, oraya gitmemiz lazım.
Aynen aynen bir mekan var oraya girmemiz lazım bizim değil mi? Hatırlıyorum.
Biz hep köşelerde dolaşıyoruz. Ananı sikeyim.
Allah Allah.
Orospu çocuğu.
Oğlum küfür de edemiyorum yani böyle.
<laughs>
Ben Allah diyorum sonra.
Yakın dur yakın.
Of. Oğlum var ya kalbim ağrı girdi artık.
<laughs>
Çıkın da öldürün artık bizi. Oğlum var ya başka kanallara bakıyorum anasını bu oyunu kırk beş dakika elli dakika dayanabilenler var lan.
Nasıl dayanıyorlar lan? Bizim şu an beş dakika oldu.
beş dakika falan da hakikaten kalbim şu an hani yetmeyecek gibi hissediyorum.
Oğlum ölme lan canlı şeyde.
İyice bak etrafına.
Kustartlar nerede ya?
Berkcan buna ışınlanıyor falan mı yoksa hala peşimizden mi geliyor?
Bunlar sürekli peşimizde bizim. Hani bir durup dinlenemiyoruz yani.
Kanka iki dakika bekleyelim bakalım ne olacak lan.
Sikerler. Şu ağaç ne lan böyle?
Şu ağaç düşecek gibi duruyor.
Bu yolu takip edelim bence. Belki bir şeyler buluruz.
Kanka harita falan ki. Aa harita var lan.
Nerede?
M'ye bas.
Saydam varmış. Hadi o zaman seni takip ediyoruz. Ben sen map'e bak, ben etrafımıza bakıyorum canavarlar geliyor mu diye.
Tamam kankam. Yalnız bizim nerede olduğumuza dair hiçbir fikrim yok.
O da yazmıyor değil mi lan?
Aynen o kötü.
Start falan yazıyor. Şimdi bak şu ağaç var galiba. Biz dümdüz gidersek eve ulaşacağız. Ananı sikeyim.
Astrolojik.
Ay ay ay.
Astrolojik ne de artık onu da bilmiyorum ama.
Psikolojik.
Allah'ım. Oğlum bak böyle bir şey olsa hani derler yani işte oradan git yüz...
Ananı sikeyim.
Aa.
Her seferinde aynı şekilde korkuyorum ya.
Benim sesim kesiliyor, korkamıyorum. Kanka derler ya Türk filmlerinde falan.
Ay.
Aa çorba gibi bir şey var işte orada, al. Gel.
Aldım.
Biz bunu aldıkça bence onlar daha çok kafayı yiyorlar biliyor musun?
Aynen öyle lan, sesler geliyor.
Bak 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 alttan gelen seslere bak bak. Benim peşimden ayrılma da.
Ananı bir tane çıktı bak.
Hmm.
Nerede çıktı lan o? Bir yerde gördüm ben onu.
Bir an önümüze böyle şey oldu lan, resim çıktı.
Resim geldi değil mi?
Aha.
Kendisi gelecek birazdan.
Aynen belki üçü, üçüncü falan gelmeye başlamıştır.
Kaç kişi oynarsak o kadar geliyor galiba o.
Gel mağara buldum gel.
O mağaraya hiç giresim yok benim.
Kanka aa, burada da çorba var gel.
Orada kesin var evet.
Bunu da aldım. Bence bir kanka bir şey diyeyim, yakalarlarsa bizi harbiden tecavüz edecekler bak.
Burada korkunç bir şey çıkmadı. <laughs>
Ciddi söylüyorum.
Aynen öyle.
Oo oğlum ben var ya ben böyle oyunları harbiden yani kalbim yetmez lan. Ben oynayamam böyle şeyleri. Açtık kanalı böyle oyunlar oynayacağız.
Oy.
Yapma.
Ananı ananı ya. Ananınki.
Kanka şu devrik ağacın orada. Oğlum bence bu ağaçlar devrilince biz yolumuzu daha rahat bulabiliriz lan.
Aynen hani altınları toplarsın buraya geldim dersin ya oyunlarda.
Ha aynen. Oğlum bak demek ki bu ağaç devrildiğine göre biz buradan geldik ve hala peşimizdeler.
Onun gibi.
Bu hiç iyi bir şey değil.
Orospu çocukları.
Kanka vallahi ben bu yolu takip ediyorum.
Aynen evet. Şimdi şeye eve çıkarsak evde çok korkunç şeyler var.
Oğlum niye o zaman eve gidiyorsun? Manyak mıyız?
E ama evde kustart var.
O ne?
Süpür hani şey topladığımız şu pembe bir şey var ya.
Vallahi şimdiden üç tane bulduk. Oğlum hızlı gitme lan.
<laughs> Allah üç on diyor da nerede?
Allah!
Ha üç tane topladık zaten.
Aynen. Çok...
Ananı sikeyim.
Ay. Ay.
Oy oy oy.
Kanka bak keşke başladığımız yerden haritayı açsaymışız ha.
Allah muhafaza. Neyi?
Daha rahat bulurduk. Hani
Aynen ya, başladığımız yerden. Şu an neredeyiz? Bir belirli bir...
Aa çorba.
Oley. Az kaldı.
Az kaldı az kaldı da onların da bize dıt dıt dırıt.
Sikmesine az kaldı.
Aynen öyle.
Of oğlum yani kendisi şu an resim çıkmıyor, ben beynimde görüyorum çıkmış gibi.
Aynen sanki bir yerden böyle bir geliyorlar gibi.
Kalbimi hissetmiyorum.
Berkcan nerede lan bunlar? Delikanlıysanız gelin diyeceğim de. Aa bak solda bir yer var.
Aa işte orası.
Aa yaşasın. Şimdi bu meşhur teletabilerin evi burası mı?
Aynen öyle.
Oğlum buraya lan içeride bir şeyler dönüyor.
Yavaş yavaş gir, yavaş yavaş. Süpürge makinesi, süpürge.
Ana. Bir, bir tanesine tecavüz etmişler.
<laughs> Bunlar ne lan? Yatakları yakmışlar. Evlerimize ateşler salmışlar lan.
Aa yollarınız bir şeyler kesti falan. Allah'ım.
Yalnız burada gelirlerse kapıdan gelecekler ve
Ana gel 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 çıkalım biz buradan.
şu alet bir yerimize... Ananı sikeyim! Ananı! Ananı sikeyim!
Berkcan kapatsam ayıp olur mu? Oğlum oğlum sesimi... <coughs> Oğlum lan öyle.
Ananı sikeyim yani! Bu ne ya? Bu ne?
Ne yapıyorsun burada?
Oh! Kafam titriyor yemin ediyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Gözlerim kızardı biliyor musun? Of. Oğlum bugün uyuyamayacağım belli yani. Kabusunu ne gördün diyecekler teletabilerin.
<laughs>
O da güzel.
Çocukluğum mahvoldu yemin ediyorum ya.
Biz küçükken bunlara nasıl dayanıyormuşuz lan?
Buralar ne lan?
Harbiden ha.
Acaba kahramanlarımız yaşayabilecek mi?
Oğlum arkamızda falan.
Oğlum burada sıkıştıracaklar bizi. Kaç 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 kaç.
Ya da Starları toplayabilecekler mi?
Harbiden ha.
Hepsi bir dahaki bölümde.
Burada bir şey var. Burası da yorumla sıkıştırma.
Çok geç
Burada dokunuyor lan resmen.
Berkcan. Berkcan. Berkcan.